Evet. Tamam. Çok bir saniye.
Evet, teşekkürler.
Hoppa Çağla. Çağla, size de ufak geldi bu aslında. Hoş geldiniz.
Kayıt akıyor.
İyi durdu, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız Çağla Hanım?
İyiyiz, çok heyecanlıyız.
Evet, muhteşem bir dijital platform. Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani çok uzun yıllardır bir parçası olarak çalışmaktan çok gurur duyduğum bir platform ve bugün e, açılışının yapılıyor olması, yayın hayatına başlıyor olması tüm ekip arkadaşlarımız adına hakikaten ben de çok heyecanlıyım. Ve gecenin böyle minik bir açılış sunumunu yapmak benim için çok büyük bir gurur. Ee, onun için ayrıca bir e, heyecanım var. Çok güzel bir gece olacak. Tarkan bizlerle beraber olacak. Sürpriz miydi yoksa ya?
Yok, biliniyor artık.
Hadi artık bilmiyor mu?
Duyuldu.
Ben ağzımdan kaçırmadım inşallah.
Evet, sevgili Tarkan da sahne alacak.
Aynen, çok güzel bir gece olacak.
Siz de uzun zaman sonra acaba bu dijital platformda bir film ya da projeyle, dizi projesiyle görebilir miyiz?
Şimdi ben Disney ailesinden olduğum için benim ne zaman ne yapacağım hiç belli olmaz.
Belli olmaz. Evet.
Ee, her zaman böyle bir şey, her zaman açığım. Ee, konuşuyoruz, görüşüyoruz ama şu an netleşmiş bir şey yok. Sonuçta ben aileden birisiyim, ailenin kızlarından bir tanesiyim. Dolayısıyla her zaman her şey olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi
Çok mersi.
Bir detay alabilir miyim?
eğlenceler diliyoruz. Sağ olun.